Selamun Aleyküm. Bugünlerde gerçekten ülkemizin çok kıymetli insanların hatıraları paylaşılıyor. Bizler de yakından takip ediyoruz. Mahmut Sami Kirazoğlu, yüksek mimar, kendileri Mahmut Sami Hazretleri'nin torunları. Hatıralarını paylaşıyor. Hicaz bölgesinde yaşamış, burada yaşadıklarından önemli anekdotlar ve öncesinde de İstanbul'da yaşadıkları. Şimdi 4 sene önceydi Erkam TV'de bir iftar programında ben kendilerini izlemiştim. O zaman etkilenmiştim. Bugünlerde çok tabii izleniyor, takip ediliyor. O da güzel. Değerlerin yani gerçekten yakından takip edilmesi ve değer görmesi. Bir hatırasını anlatmıştı. Hatırası şuydu. Dedi ki poligon tamamlandı. Kendisi mühendis. Ne demek? Çocukken dedesi çağırıyor. İşte Adana'dan bir misafirleri gelecekmiş. Diyelim ki adı Mehmet. Git Mehmet amcanı çağır diyor. Kapıdan çıkıyorum ama diyor. Mehmet amca nerede? Nereden çağıracağım? Telefon mu edeceğim? Kendisi Adana'da oturuyor. Dedim ki diyor şu köşedeki bakkala sorarım. Çünkü dönsen diyor, sorsan dede nerede desen bir daha sana görev vermez diyor. Çok ince bir edep. Çıktım diyor, tam köşeye döndüm baktım diyor Mehmet amca aşağıdan geliyor, gözünü de ufalıyor, yani ağlıyor. Tabii bana çaktırmadı diyor, ben de hiç çaktırmadım. Dedem sizi bekliyor dedim diyor. O dedemin yanına çıktı. Ama diyor yani dedem neye göre beni gönderdi, o amca niye ağlıyordu bir türlü anlayamamıştım diyor. Aradan 50 yıl geçti diyor. Bir gün diyor bir saatçiye gittim. Saatçi de 90 yaşlarında bir amca. Dedi ki diyor ya biliyor musun bizim memleketten Mehmet bir keresinde dedeni ziyarete geliyor. İşte Karaköy'de onun babasının yeri varmış. Normalde ziyarete gelenler oraya gidiyorlarmış. Orada buluşulup Mahmut Sami Hazretleri'nin huzuruna çıkarılıyorlarmış. Demiş ki ya ben efendiyi göreceğim. Demişler yok o rahatsız, göremezsin. Ya artık ümitsizliğe kapanmış, dönecek Galata Köprüsü'nün başına çıkıyor, memlekete dönecek artık. Bir ses geliyor kulağına. Mehmet ben seni çağırmadım mı? Mahmut Sami Hazretleri'nin kulağında sesi yankılanıyor. Tekrar dönüyor, tekrar yardımcı olmayınca kendisi araya soraya Kadıköy'deki Erenköy'de oturuyor onlar. Erenköy'ü buluyor. İşte tam o yokuştan çıkarken de o torun Mahmut Sami ile karşılaşıyor. Diyor ki ben 55 yıl, 50 yıl sonra o mevzunun arka yüzünde ne olduğunu öğrenmiş oldum.
Yani rüyasında görmüş, dedesi davet etmiş, onun üzerine gelmiş. Ama niye ağladığını anlamış ki yardımcı olmamışlar, gelmek istiyor, bulamıyor, adresi bilmiyor. Yani öyle bir ikilem yaşamış. Diyor ki, yani demek istediği kısaca şu, bizim diyor mühendislikte şöyle bir tabir vardır. Bir yeri ölçersin, biçersin, hesabını yaparsın, sonra onun bir de sağlamasını yaparsın. Sonrasında bir rakamına ulaşırsan o hesap doğrudur diyor. Dersin ki diyor poligon tamamlandı.